Biz de tam akışımızı hazırlarken Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Bakanlar Kurulu sonrası bir açıklama gelecek mi diye bekliyorduk. Ee, editör arkadaşım Gökhan, Mustafa hep beraber bekliyoruz dakika dakika. Sonra bir baktık ki e, flash haber geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan K Y K'lıların, yani kredi kullanan üniversite öğrencilerinin faiz borçlarını e, affettiklerini, sildiklerini duyurdu. Ne dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan? Dedi ki kabine toplantımızda kredi geri ödemelerinin herhangi bir enflasyon farkı ya da faiz oranı olmaksızın sadece alınan kredi tutarı üzerinden yapılmasını kararlaştırdık. Yani ana para. E, kredi geri ödemesi yapan gençlerimiz bundan faydalanacak dedi. Toplamda yirmi altı milyar liranın üzerindeki bir yükü gençlerimizin üzerinden kaldırdık dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. İşte bunu dediği andan itibaren de başta sosyal medya olmak üzere tüm Türkiye hareketlendi. Çünkü gençler bunu bekliyordu, bu haberi bekliyorlardı. Ardından e, sosyal medyada da sevgili izleyiciler teşekkürler Kılıçdaroğlu diye bir T T oluştu. T T diyoruz, topic trend yani. Niye oluştu? Çünkü Kılıçdaroğlu bunu aylar öncesinden söylediğini iddia ettiler. İddia etmediler zaten, tweetler de ortada. Ee, bunun üzerine teşekkürler Erdoğan diye de bir başka T T açıldı. Bu iki T T şu anda dünya sıralamasına girmiş durumda. Büyük bir sevinç dalgası da var gençler içerisinde. Çünkü bir önemli bir faiz yükü üzerlerinden kalktı. Ben de diyorum ki bu sıcak gündemle başlayalım. Şaban Sevinç'le hemen başlayalım. Şaban Bey, bu K Y K'nın açıklamasını bekliyor muydunuz? Bu açıklama hakikaten Kılıçdaroğlu'nun yönlendirmesi, belki de zorlamasıyla mı oldu? Nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi kesinlikle bir defa hani sondan başlayayım. Kesinlikle Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun zorlamasıyla oldu. Neden? Çünkü bu K Y K borçlusu öğrencilerimiz, yani yeni mezunlarımız zaten iş bulmakta olağanüstü sıkıntı çekiyorlar. İşsizlik gençlerde, işte bu üniversite mezunlarında falan yüzde yirmileri aşmış. Yani TÜİK rakamı. Aslında yüzde kırk diyorlar. Yani genç işsizlik. Gençlerde işsizlik oranı yüzde kırklara dayanmış.
Çok kötü.
Dolayısıyla şimdi mesela geçtiğimiz hafta sosyal medya bu K Y K borcu altında ezilen çocukların, gençlerin feryatlarıyla inledi. Hepimizin gözüne soktular, iyi de yaptılar. Ee, <clears throat> şimdi anımsadığım birkaç tane mesela örnek var. otuz yedi bin lira kredi kullanmış dört yıllık öğrenciliği boyunca otuz yedi bin lira. Ee, borç çıkmış yüz otuz bin lira ödemesi gereken. Yani üç buçuk dört kat. Efendim yirmi yedi bin lira kullanmış, yüz yirmi beş bin lira. Devlet geri istiyor. Yani dört misli bir faiz farkı bindirilmiş. Dolayısıyla şimdi çocuk bir taraftan işsiz. Okulu bitirmiş ama iş bulamıyor. Ee, bir taraftan işte yirmi beş bin lira, yirmi yedi bin lira kredi kullanmış, karşısına çıkmış yüz yirmi beş bin lira borç. Allah aşkına nasıl ödeyecek? Zaten işe girse beş bin beş yüz lira asgari ücretle işe giriyor. Çünkü hakikaten iş alanı yok. Bir de rakipleri Suriyeliler. Suriyeliler Suriyeli sığınmacılar ucuz iş gücü yani iki bin iki bin beş yüz liraya çalışıyorlar.
Ucuz iş gücü değil mi?
Yani bizim gençlerin asgari ücretle beş bin beş yüz liraya çalışacağı işe Suriyeli çocuklar, ben görüyorum da hani fırında, işte markette falan Suriyeliler çalışıyor yoğun olarak ve küçük çocuklar işte on altı, on yedi, on sekiz yaşındaki Suriyeliler iki bin iki bin beş yüz lira maaşla çalışıyorlar. Ama Türk vatandaşı çocuklar girecek olsa işte beş bin beş yüz liradan başlıyor biliyorsun asgari ücret. Şimdi diyelim ki iş buldu bu işsizlikte. İş buldu, girdi. beş bin beş yüz lira maaş alacak, yüz otuz bin lira kredi borcu var. dört yılda okurken aldığı işte yirmi yedi bin lira, otuz bin lira gelmiş yüz yirmi yüz otuz bin lira diye dayanmış. beş bin beş yüz lirayla geçinecek mi? yüz otuz bin lira, yüz yirmi bin lira borcunu mu ödeyecek? Gerçekten felaket bir durum vardı gençlerimiz açısından. Hele ki şimdi Sayın Cumhurbaşkanı sıkı sıkı hani övünerek anlatıyor. Efendim işte e, Somali'ye bir milyar dolar yardımı yaptık. Efendim hatırlayalım, Mehmet Özhaseki geçtiğimiz hafta işte şeyde eski belediye başkanlarıyla yaptıkları bir toplantı Sayın Cumhurbaşkanı'ndan önce konuşurken dedi ki işte Mustafa Ceceli beni aradı kaybeden. E işte Mustafa Ceceli efendim işte bu haç kıyafetimdeki Türk bayrağını öpüyor. İşte uzak Asyalılar, Afrikalılar, böyle sarı benizliler, sarı benizliler gelip bayrağı öpüyorlar.
Sarı benizliler dedi.
Sonra da beni tuttular, döndürdüler Kabe'ye.
Küçük küçük boylular da var.
Recep Tayyip Erdoğan'a dua edelim hep birlikte dediler. Niye? Nedir bu sevginiz? İşte Recep Tayyip Erdoğan bize çok yardım ediyor demişler ve Erdoğan'a dua etmişler. Mehmet Özhaseki bunu büyük bir gururla anlattı. İşte biz ümmetin, mazlumların şeyiyiz, reisi işte <laughs> filan diye anlattı. Şimdi e, güzel de bu tablolar hani yani aslında güzel değil. Yani Türkiye güllük gülistanlık olur da bizim gençlerimiz, bizim çocuklarımız işsizlik sıkıntısı çekmez de bizim çocuklarımız aldıkları yirmi beş otuz bin lira öğrenim kredisini dört misli e, faizle yüz yirmi yüz otuz bin lira olarak ödemek zorunda kalmaz da ki ödeyemeyecekler zaten, büyük e, çoğunluğunun annesinin babasının evine, arabasına, traktörüne haciz gidecek o borç için. Çünkü nasıl ödeyecek yani yüz yirmi yüz otuz bin lira çok büyük para yani o gençlerimiz için ve aileleri için. Dolayısıyla bu tabloda çok haklıydılar. Ülkenin kaynakları önce ülkenin çocuklarına, kendi çocuklarına kullandırılmalı. Dolayısıyla ben bu hani Sayın Kılıçdaroğlu bunun üzerinden işte o sosyal medyada feryat görünce çocuklar dedi merak etmeyin, biz iktidara geldiğimizde, hani seçim yaklaştı, biz iktidara geldiğimizde bütün faizleri sileceğim, sadece ana para ödeyeceksiniz diye bir Sayın Kılıçdaroğlu bir tweet attı. Buradan konu konu siyasetin gündemine girdi. Yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun tweetiyle konu siyasetin gündemine girdi. İşte e, yanılmıyorsam Mustafa Varank e, mı bir açıklama yaptı? Yanlış söylemeyeyim, bir bakan açıklama yaptı.
Yok, Mustafa Varank şeyle o, o konu da var gündemimizde. O hanım kızımız polemiği o.
Ha, o, ta, o, o, o şey hanım kızla ilgili, tamam.
Hanım kızımız o.
Bir, bir sayın bakan işte vay işte Gençlik Spor Bakanı Sayın Kasapoğlu galiba.
Gençlik Spor Bakanı herhalde
İşte biz zaten e, bu kredi borçlarını yapılandırmak için bir çalışma içindeyiz.
hazırlığı yaptı.
Kılıçdaroğlu onu duymuş. Sanki işte Hani ben söyledim de oldu demek için erkenden böyle bir açıklama yaptı dedi. Ama ne olursa olsun hükümetten henüz bir açıklama gelmemişti. Dolayısıyla Sayın Kılıçdaroğlu bunu Türkiye'nin ve siyasetin gündemine getirdi. E, Sayın Kılıçdaroğlu da e, gündeme getirince, yani bu kadar yakıcı ekonomik sorunlar içinde bu tür şeyleri gündeme getirince hükümet onu yapmak zorunda kalıyor açıkçası. Sayın Cumhurbaşkanı işte bu akşam bugünkü Bakanlar Kurulu'nda işi çözdürdü ama bence yetmez. Hani yetmez ama evet diyor diye bir zaman liberaller.
Ne, ne yapması lazım?
Ya tümden silmeliydi.
Ha.
Tümden silmeliydi. Gürkan şimdi Allah aşkına yani yirmi beş bin...
Ana, ana parayı da mı diyorsun?
Evet, ana parayı da silmeliydi. Yani şimdi düşünsene otuz bin lira kredi kullanmış çocuk. Ya iş yok ki kardeşim. İş yani ha, çocuğa iş versen, ya ekonomi canlı olsa, istihdam piyasası hareketli olsa, çocuk okuldan mezun olunca yani liyakatine uygun, mesleğine uygun işe girebilse ve insan gibi bir ücret alabilse, hani bugünkü enflasyonist ortamda işte asgari ücretle bir şey yapamaz da işte dokuz on bin lira ücretle bir işe girebilse, efendim o otuz bin liralık kredi borcunu, ana para borcu, ana para kredi borcunu yani bin lira bin lira, beş yüz lira beş yüz lira
Belki belki şuna bağlanabilir. Yani işe gir, işe girdiği takdirde.
Onu da Sayın Kılıçdaroğlu'nun önerileri arasında o da var değil mi?
Ertelenebilir, ertelenebiliyor
Er,
İşe girdiği takdirde.
ama
erteleyelim diyor şeye kadar.
ha iş bulana kadar.
erteleniyor fakat e, ami alacaklarına uygulanan faiz oranında faiz işleme kaydıyla.
Kemal
Yani
Ha şimdi
Ay
sigortalı bir,
Kemal Bey'in
şu andan
şu anda da öyle. Sigortalı bir işe
ben şu,
bir dakika,
girmem
çok, çok, çok da
bugünkü karardan sonra da mı öyle?
öncesindeki düzenleme de öyle.
hayır
çok
Öncekisi de öyle. Ha.
hayır Kemal Bey önceki önce yaptığı açıklamada dedi ki
da takip edemedim, affedersin Şaban.
Hı.
faizleri sileceğim, sadece ana parayı ödeyeceksiniz, onu da işe girince ödeyeceksiniz.
Doğru.
İşe girdikten sonra ödemeniz başlayacak.
Girene kadar yok dedi, evet.
Yani annenizden babanızdan istemeyeceksiniz. Ya da işte annenizin babanızın evine ya da traktörüne ya da arabasına haciz göndermeyeceğiz.
Tamam.
Kendin işe gireceksin. Senin maaşından devlet onu işte şey yani seni ezmeden kesecek. Sayın Kılıçdaroğlu'nun şeyi buydu, açıklaması buydu. Şimdi dolayısıyla burada bence ana paranın da kesinlikle silinmesi gerekirdi. Çünkü Gürkan, gençler gerçekten çok büyük bir stres ve bunalım altındalar. Yapılan anketlerde hep işte yüzde altmıştan fazla çocuğumuz, ya ben Türkiye'de bir gelecek kurma umudumu kaybettim, İmkanım olsa işte yurt dışına giderim, Avrupa'ya giderim, Kanada'ya giderim, oraya yerleşirim diyorlar.
Evet.
Dolayısıyla gençleri hani tekrar ülkemize, ülkemize, ülkemizden hani tekrar umutlu hale getirmek, tekrar gelecek umutlarını yeşertmek açısından sıfır borçlu hale getirmek gerekir. Ya Somali'ye yardım etmeyi verirsin yani. Ya da işte o şeye Sarı Benizlilere, Mehmet Özhaseki'nin dediği gibi işte Orta Uzak Asya'dakilere yardım etmeyi verirsin kardeşim. Kendi çocukların burada perişan durumdalar.
Tam olarak sözler öyle değil de.
Kendi çocuklarımız, kendi çocuklarımız ülkemiz, şimdi kendi çocuklarımız ülkemizden umudunu keserken, bak kendi çocuklarımız ülkemizden umudunu kesiyor.
Tam sizin dediğiniz gibi bir olay öyle cereyan etmedi de. Bana gelince ben açıklarım.
Biz Endonezya'daki, Malezya'daki çocuklara yardım yapıyoruz. Niye? İşte ümmet, işte din kardeşiyiz. Ya kardeşim önce kendini doyur da kendi çocuklarını hani rahatlat. Ondan sonra tabii ki hani din kardeşlerimize de Endonezya, Malezya, her neyse işte Güney Afrikalar, Afrika ülkeleri falan kime yardım edeceksen et. Somali'ye yardım edeceksen et ama önce kendi çocuklarımızı ülkemize Duygusal olarak bağla. Onlar diyebilirsin ki ya ben benim ülkem güzel. Ben ülkemde işte güzel bir gelecek kuracağım, işte işe gireceğim, evleneceğim, çocuğum olacak, işte şu kadar çalıştıktan sonra arabamı alacağım, hatta evimi alacağım bir süre sonra. Bu umudu vermemiz lazım çocuklara.